Ben burada duymadım söz falan. Sonradan mı karar verdiniz işi ciddiye bindirmeye?
Ben biraz emrivaki yaptım gibi oldu.
<laughs> Güzel.
Evet, hani nişanlandık mı yani şimdi gibi oldu.
Hazır yakalamışken. Heh.
Sonra Metin'e de hani sözlenmiş olalım falan. Ciddi ilişkiye adım. Ciddi ilişkiye başladık. Zaten ciddiydi aslında.
Güzel.
Ama nişan sözle çok ağır olur diye.
Taçlandıralım dedik.
Sözlendik ya biz.
Şimdi nişan daha...
Yani
<laughs>
<laughs>
ya bunu sen söyleme, sen Metin söylesin.
Evet Metin söyle.
Nişan için biraz daha dedim ailelerin olması lazım. O da dedim bizim aramızda söz olmuş olsun dedim. Onun bir alt dedim söz olur.
Aramızda söz kestik denen şeyi biz burada görmüş olduk.
Aramızda söz kestik aslında. Birbirimize söz vermişiz gibi.
Hı. Sen çok heyecanlanınca acaba böyle bir şey, bir hal geliyor sana.
Konuşamıyorum. Kafa gidiyor. Hareketlerimi anlamışsınızdır.
Evet. Ya, lafların yarım kalıyor, bir şey oluyor.
Evet. Ne diyeceğimi bilemedim.
Bir önden düşünmedin mi ya şunu?
İzlerken hiç düşünmedim ya. Oraya bakıyordum.
Ha bir önden insan bir çalışır, bir şey yapar hani.
Erken doğaçlama daha güzel oluyor ya.
Evet de herkes